Gibi domuzdamı tahkimatını bilen çok yoktur ama ben asla unutmayacağım. Çünkü hemen yanımızda görüyorsunuz T T K Zonguldak madencileri var. Aslında bu gecenin kahramanı onlar diyebiliriz. Tabii onlarla birlikte U M K ekipleri, buradaki destek arama kurtarma ekipleri hepsi birlikte çalışıyor. Hepsi koordine çalışıyor. Ama domuzdamı tahkimatını ise işte bu madenciler yaptılar. Askerler burada destek oldular. Kızılötesi kameralar kullanıldı, termal kameralar kullanıldı, düzeltiyorum. Hep birlikte çalıştılar. seksen dokuz saat sonra on yedi yaşındaki Gülsüm Yeşilkaya sekiz katlı binanın altından çıktı. Bir antiparantez açacağım. Yabancı ekipler burada çalışıyorlardı. Onlar bu enkaza girilmez, bu enkaz riskli, aramayı devam ettiremeyeceğiz dedikten sonra işte madenciler biz onu kurtarırız dediler, içeri girdiler. Görüntüler ekrana geliyor mu bilmiyorum ama içerideki görüntü inanılmaz. Bir sağlamlaştırma, domuzdamı tahkimatı yapılmış. Öncelikle şunu soracağım. Gülsüm Yeşilkaya'ya ulaştığınızda ne hissettiniz? O ne dedi size, ne istedi sizden, neler sordu, nasıldı? Sonra domuzdamı tahkimatını soracağım, nedir?
Gülsüm'e ulaştık. Bu anlatılmaz. Ne bileyim yani e, çok duyguluyuz şu anda. Dün iki tane kızımızı kurtardık aynı bu binadan. E, bugün geldiğimizde gene aynı şekilde dediğiniz gibi yabancı arkadaşlar vardı burada. Yapmayalım, girmeyelim, hani girilmez tarzı şeyler söyleyince biz sesi duyduğumuz anda zaten duramadık. E, gerekli müdahalemizi yaptık. Buradan bir boşluk bulduk. Girdik içeriye.
Ki riskliydi yani, yabancılar da aynı şeyi söylüyor, farklı gruplar.
Riskliydi. Risk tabii. Aynen. Riskliydi. Ee, Zonguldak'tan getirmiş olduğumuz ağaç tahkimat dediğimiz domuzdamı direkleri istedik hemen buraya. Aşağıdaki gerekli boşluklara kendi önce can güvenliğimizi sağladık aşağıda. Emniyet sarmalarımızı kaldırdık. Domuz damlarını yaptık aşağıya. On
Domuzdamı o tahtanın adı mı, yaptığınız o ekranda da görünüyor sistem mi?
yaptığımız sistemin tamamı domuzdamı diye geçer.
Samet, Samet.